Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 9. sınıf soru bankamızın 210, 211 ve 212. sayfalarında bulunan Problemler Ünite Testi 7'yi çözeceğiz. Birinci soruda 5 yarışçının katıldığı yarışla ilgili bu yarışçıların konumlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre n-m farkının kaça eşit olduğu sorulmuş. Bakın burada birinci ipucunda birinci koşucunun üçüncü koşucudan 7 metre önde olduğunu söylemiş. Birinci ile üçüncü arasında 7 metre mesafe olacak. İkinci koşucu beşinciden 21 metre önde. O zaman ikinci ile beşinci arasında 21 metre mesafe var. Diğer taraftan birinci koşucu beşinci koşucudan 24 metre önde. Birinci ile beşinci arasında 24 metre olduğuna göre demek ki birinci ile ikinci arasında 3 metrelik mesafe olmalı. Çünkü bu 24 metrenin 21 metresi zaten ikinci ile beşinci arasında. O zaman birinci ile ikinci arasında 3 metre olmalı. Birinci ile üçüncü arasının 7 metre olduğunu söylemişti. Öyleyse ikinci ile üçüncü arasında da 4 metre var. O halde bu beşinci ile ikinci arasındaki 21 metrenin 4 metresini ikinci ve üçüncü arasındaki oluşturuyorsa demek ki beşinci ve üçüncü arasında 17 metrelik fark olmalı. Diğer taraftan üçüncü ve beşinci arasındaki mesafeye n metre olduğunu söylemiş. O zaman bizim 17 olarak bulduğumuz şey buradaki n değeri olacak. N eşittir 17. Birinci koşucu beşinci koşucudan 24 metre önde, onu kullandık. Son ipucuna bakalım. İkinci koşucu üçüncü koşucudan m metre kadar önde. Burada da 4 metre olduğunu bulmuştuk bakın. Demek ki m değeri de 4 olmalı. Bizden n eksi m istendiği için cevap 13 olacak. İkinci soruda iki sayının toplamı büyük olanın 5 bölü 3'üne eşittir. Arkadaşlar büyük olanın 5 bölü 3'ü demiş. Kesirli ifadelerle uğraşmamak için büyük olan sayıya 3x diyelim. Paydada 3 olduğu için bu büyük olanın 5'te 3'ünü alacağız. Bu nedenle büyük olana 3x diyorum. O zaman ikisinin toplamı 3x'in 5 bölü 3 katına eşitse bu işlemin sonucu 5x yapar. Demek ki büyük olanla küçük olanı topladığımızda 5x elde etmeliymişiz. Büyük olana 3x dediğimize göre küçük olan da 2x olmalı. Soru bize buna göre iki sayının toplamı küçük olan sayının kaç katına eşittir? İkisinin toplamı 5x'tir. Bu küçük olanın kaç katıdır demek verilen toplamı, bulduğumuz toplamı küçük olan sayıya bölmek demektir. X'leri sadeleştirdiğimizde cevap 5 bölü 2 olur.
Üçüncü soruda bir miktar paranın Ali 1 bölü 6'sını, Veli 1 bölü 5'ini, Selami 1 bölü 4'ünü ve Hami 46 TL'sini alıyor. Geriye hiç para kalmadığına göre Ali kaç TL almıştır? Arkadaşlar kesirli ifadelerle uğraşmamak için verilen o kesirlerin paydalarını çarpalım. 4, 5 ve 6'yı çarparsak 120 yapar. Buradaki toplam para miktarına 120x diyelim. Bu 120x'in 6'da 1'ini Ali almış. 120'nin 6'da 1'i 20x olacak. Ali'nin aldığı 20x. Veli'nin aldığı para yine kalanın ifadesi kullanılmadığı için toplam paranın 1 bölü 5'i olacak. 120x'in 1 bölü 5'i 24x yapar. Son olarak Selami bu verilen paranın 1 bölü 4'ünü almış. 120x'in 1 bölü 4'ü de 30x olacak. Selami'nin aldığı da bu kadar. Hami'nin aldığı da toplam 46 TL ve bunların toplamları da tüm para miktarına eşit olacak. Yani ben bu 4 kişinin aldığı paraları toplarsam 120x'i elde etmeliymişim. Buradan 30x, 20x daha 50x, 24 de buradan var. Toplamda 74x artı 46 TL eşittir 120x olacak. 74x'i sağ tarafa atalım. Buradan 46x kalır. O da 46 TL'ye eşit olduğuna göre x eşittir 1 TL olmalı. Soru bize Ali'nin kaç TL aldığını sormuş. Ali 20x aldığına göre x yerine 1'i yazarsak 20 çarpı 1'den cevap 20 bulunur. Dördüncü soruda şekildeki gibi her katta 2 daire olan 3 katlı binada 2 öğretmen, 2 doktor ve 2 mühendis oturmaktadır. Bir takım bilgiler verilmiş. Buna göre verilen öncüllerden hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu sormuş. Arkadaşlar birinci öncülde aynı meslekten iki kişi yan yana ya da alt alta oturmamaktadır. İkinci öncülde uçak mühendisi Mustafa'nın yan komşusu çocuk doktoru Ezel, üst komşusu matematik öğretmeni Yusuf'tur. Şimdi burada mühendis Mustafa arkadaşlar mesleklerini ilk harf olarak, kişinin ismini de yanında ikinci harf olarak kullanarak yazmaya çalışacağım. Mesela mühendis Mustafa bu şekilde ifade edelim. Böylelikle meslek gruplarını da kolaylıkla ayırt etmiş olacağız. Mühendis Mustafa'yı yazdık. Yan komşusu çocuk doktoru Ezel. O zaman yanına Doktor Ezel. Bunları yerleştirdik. Şu anda bakın bunların kaçıncı katta olduklarını bilmeden bunu yerleştiriyoruz. Yani yan taraftaki grafikte herhangi bir şekilde hangi katta olduğunu yerleştirirsek kesin bir sonuç bulamayabiliriz. Şeklin gelişine göre bu katı biz belirlemiş olacağız. Şu an sadece bunların yan yana olduklarını biliyoruz. Diğer taraftan uçak mühendisi Mustafa'nın üst komşusu matematik öğretmeni Yusuf. Hemen üstüne öğretmen Yusuf'u yerleştirelim. Diğer taraftan Türkçe öğretmeni Fırat'ın yan komşusu Doktor Aslı'dır. Şimdi öğretmen Fırat'ın yan komşusu Doktor Aslı'ysa Bu durumda bu Türkçe öğretmeni olan Fırat öğretmen Yusuf'un yanında oturamayacak. Çünkü aynı meslek grupları yan yana oturmayacaktı. Öyleyse Fırat'ın bakın şu katta oturma ihtimali var. En altta oturabilir ya da en üstte de oturabilir. İki durumu da ayırt ederek çözmeye çalışalım. Mesela katlardan birinci olan burası, ikinci burası, üçüncü burası olursa eğer üçüncü katta Fırat'ın oturma ihtimali olmadığına göre birinci katta Fırat oturmuş olacak. Doktor Ezel de diğer taraftan yan komşusu Doktor Aslı olacakmış. Şimdi Doktor Ezel'in altına Doktor Aslı'yı getiremeyiz. Çünkü aynı meslek grupları alt alta olmayacak. O zaman öğretmen Fırat burada Doktor Ezel'in hemen alt katında. Onun yanında da dolayısıyla Doktor Aslı oturmak zorunda. Eğer bu şekilde bir dizilim gerçekleşirse, ama tabii bu böyle değil de şöyle de gerçekleşebilir. Mesela şuradan kesmiş olalım. Burayı birinci kat, burayı ikinci kat olarak düşünüp en üst katı da üçüncü kat olarak düşündüğümüzde Fırat'ı buraya yerleştirirsek o zaman Fırat'ın şurada yer alması mümkün olmaz. Çünkü Fırat öğretmen, dolayısıyla öğretmenler üst üste oturamayacağı için Fırat'ın getirip şurada durduğunu düşünerek soruyu çözmemiz lazım. Öğretmen Fırat buradaysa Doktor Aslı da hemen yanında olur. Bu da ikinci ihtimalimiz. Onu da kırmızı renkle çözmüş olalım. Şimdi bu durumda öncüllere gelelim. Birincisinde çevre mühendisi Buğra birinci katta oturmamaktadır demiş. Tabi bu arada kesinlikle doğru olanları arıyoruz. Şimdi hangi koşul geçerli olursa olsun, ister siyahla çizdiğimiz, ister kırmızıyla çizdiğimiz koşul hangisi gerçekleşirse gerçekleşsin, çevre mühendisi Buğra birinci katta oturmamaktadır bilgisi doğru olur mu? Bizim burada grafik üzerinde yerleştirmediğimiz tek çevre mühendisi Buğra var. O da grafikteki tek boşluk. O da şurada bakın. Mühendis Buğra. Hangi koşul geçerli olursa olsun Buğra ikinci katta oturuyor. Dolayısıyla birinci katta oturmadığı için bu kesin bilgidir. İkinciye bakalım. Fırat üçüncü katta oturuyorsa Ezel birinci katta oturur. Fırat'ın üçüncü katta olduğu kırmızı çizime dikkat edersek Ezel birinci katta oturuyor mu bu durumda? Şu kırmızı çözüme dikkat ettiğimizde birinci kat burası ve Doktor Ezel burada oturur. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncüye baktığımızda Yusuf'un üst komşusu Aslı'dır. Yusuf'un üst komşusu. Şimdi kırmızı grafiğe dikkat ettiğimizde Yusuf'un üst komşusu Aslı oluyor. Ancak siyah tarafa baktığımızda Yusuf'un üst komşusu olamaz. Çünkü o zaman Yusuf en üst katta oturur. Dolayısıyla üst komşusu Aslı'dır bilgisi her zaman doğru olan bir bilgi değil. Bu durumda 1 ve 2 numaralı öncüller doğru. Cevap da C şıkkı olacak.
Beşinci soruda aşağıda özdeş şişeler ve içlerinde hangi oranda su bulunduğu verilmiştir. Şişeler birbirine dökülerek kaç tane dolu şişe elde edilebilir? Arkadaşlar şişeler özdeş olduğuna göre buralarda bulunan bu sıvıların toplamlarını alırsak kaç tam yaptığına bakmamız, kaç tane şişeyi tam olarak doldurduğunu bulmamız için yeterli olur. Öyleyse getirelim biz de burada verilen bu oranları toplayalım. Bakalım kaç tam yapar, ona ulaşmaya çalışacağız. Toplamayı tabii kolaylaştırmak için hepsini ortak bir paydada buluşturmamız gerekecek. Bu da 2, 3, 4, 5 ve 6'nın ekokları olan 60 sayısı olabilir. 60 yapmak için birinciyi 12 ile, ikinciyi 20, üçüncüyü 30, dördüncüyü 15 ve sonuncuyu da 10 ile genişletelim. Hepsinin ortak paydası 60. Toparlayalım. 5 çarpı 10'dan 50, pay kısmını buraya yazıyorum arkadaşlar. 50. 15 ile 3'ün çarpımından 45, 30 çarpı 1'den 30, 20 çarpı 1'den 20 ve son olarak 12 çarpı 1'den de 12 elde edilir. Bunları toplayalım. 30, 80, 100, 145, 157. Bakın payı 157, paydası da 60 geldi. Bunu tam sayılı kesir olarak yazmaya kalkarsak 157'nin içinde 60 kaç defa bulunur? Normal bölme işlemiyle de bulabiliriz bunu. Bakın 3 tam yapamıyor dikkat ederseniz. 60 çarpı 3 157'yi geçer. Öyleyse 2 tam dersek 37 birimde bir artış var. Öyleyse biz bunu 2 tam 37 bölü 60 şeklinde yazabiliriz. O halde 2 tane şişeyi tam olarak doldurduğunu söyleyebiliriz. Cevap bu yüzden B şıkkı olur. 6. soruda eski ödenmeyen faturalardan günlük ana borç üzerinden binde 5 gecikme bedeli almaktadır. Buna göre 80 TL borcu olan bir su abonesi 24 gün sonra faturasını kaç TL olarak öder? Arkadaşlar 180 TL'lik bir ana borç varsa ve günlük bunun binde 5'lik kısmını borç olarak yansıtacaksa bunun 24 günde toplam ne kadar olduğunu bulur ve bunu da ana paraya eklersek toplam borcunun ne kadar olduğunu buradan bulabiliriz. 5 ile 1000'i sadeleştirebiliriz. 1 bölü 200. Buradan 180 ile 200'ün birer sıfırını sadeleştirebiliriz. 2 ile sadeleştirdiğimizde 10. Aynı şekilde 18'i 2'ye bölelim 9. 9 ile 24'ü çarpalım ve bunu 10 sayısına bölelim. Bu işlemi yaptığımız zaman elde edeceğimiz sonuç 21,6 yapar. Onu da 180 ile toplarsak 201,6 TL olur. Cevap D şıkkı. 7. soruda şekilde kat yüksekliği 3 metre ve her katta 14 çarpı 14 metrekare boyutlarında 4 daire bulunan 10 katlı bir binanın dış cephesine yalıtım yapılacaktır. Her dairenin bir cephesinde 16 metrekare pencere vardır. Yalıtımın metrekaresi 50 TL olduğuna göre apartman için kaç TL ödenir? Arkadaşlar her bir dairenin her bir yüzünün öncelikle ne kadar metrekareye sahip olduğunu hesaplayalım.
Burada daireler eni ve boyu 14'er metrelik daireler olacağını söylemişler. Şimdi o zaman her bir dairenin sadece şu ön yüzlerinin alanını bir hesaplayalım. Dikdörtgen olduğu için bu ön yüz 3 çarpı 14 metrekarelik yüzey alanı vardır. Fakat onun 16 metrekarelik kısmı pencere olacağından buraya yalıtım işlemi uygulanmayacak. Dolayısıyla her bir dairenin sadece bir yüzünün bu kadarlık bir alana sahip olduğunu bulduk. Şimdi ön yüzü hesaplayalım. Bakın ön yüzde aynı daireden 2 tane olduğu için bunu 2 ile çarparak ön yüzü bulmuş oluyoruz. Şimdi toplamda bu ön yüzden kaç tane var diye bakalım. Bakın burada var. Bir de bunun aynısı arkada var. Aynısı hemen şu sağ yanda ve aynısı bir sol yanda var. Öyleyse bunun gibi 4 tane yüz olduğundan çarpı 4 dersek sadece bir katın ne kadarlık alana sahip olduğunu buluruz. Bunu 10 ile genişletirsek 10 katın toplamda ne kadarlık yüzey alanı olduğunu buluruz. Her yüzey alanındaki her bir metrekare için 50 TL masraf yapılacağından bunu da 50 ile çarparsak aradığımız cevabı buluruz. Burada arkadaşlar 3 çarpı 14 42, 16'yı çıkaralım. Buradan 42 eksi 16 bu da eşittir 26 elde edilecek. Çarpı 4 çarpı 2'den 8, 10 çarpı 50'den de 500. Bu işlemi yaparsak 104.000 TL elde edilir. Doğru cevap E şıkkı. 8. soruda bir işçi maaşının 7 bölü 120'sini kumbaraya atarak para biriktirmeye başlıyor. Buna göre işçi bunu en az kaç ay yaparsa kumbarada en az maaşı kadar para olur. Bu işçinin maaşının 120 TL olduğunu düşünelim. Her ay 120'nin 120'de 7'si olan 7 TL'lik miktarını atıyor. O zaman 7 TL'lik miktardan kaç ay boyunca bu işlemi gerçekleştirsin ki kumbaradaki para en az 120 TL olsun. Yani 120 veya 120'den büyük olmasını istiyoruz. O zaman 120'yi getirelim. 7'ye bölelim. Bir defa böldüğümüzde kalan buradan 50. 7 defa dersek 49 olur ve 1 kalır. Şimdi 17 ay boyunca gerçekleştiriyor. Fakat buna rağmen 1 liralık bir eksiği var. Öyleyse 18. ayda da bu işlemi gerçekleştirmeli ki en az maaşı kadarlık bir para birikmiş olsun. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. 10. soruda bir çubuğun orta noktası maviye boyanıyor. Sonra çubuğun bir ucundan 30'da biri kadar kesilip diğer uca ekleniyor ve yeni çubuğun orta noktası kırmızıya boyanıyor. Arkadaşlar çubuğun boyunu hem 30'da biri alınmış hem de orta nokta işlemlerinden dolayı 1 bölü 2 kesirinden söz edeceğiz. 30 ile 2'nin çarpımından 60x diyelim çubuğun boyuna. Bunun orta noktası her iki uçtan 30x santimetre uzaklıktaki noktadır. Şimdi bunu mavi renge boyadığımızı düşünelim. M harfi koyalım bu orta nokta.
Şimdi biz bu çubuğun bir ucundan 30'da 1'i kadarını kesiyoruz. Şuradan 30'da 1'ini kesmiş olalım. 60x'in 30'da 1'i 2x. O zaman burada 2x kadarlık bir eksiltme yapacağız ve o 2x'i alacağız. Çubuğun diğer ucuna ekleyeceğiz. Şurada 2x'lik bir uzunluk oluşacak. Şimdi şurası toplamda yine 60x'lik uzunluktur. Dolayısıyla bunun orta noktası yine 30x seviyesinde olacak. Ancak çubuk sol tarafa doğru kaydığı için bu orta noktada tabii ki sol tarafa doğru bir kayma gerçekleştirecek. Şu 2x'lik parçayı sağdan kestiğimizde bu yeni uç noktayla mavi nokta arası 28x kadarlık mesafedir. O zaman yeni orta noktamız şurada. Buna da K diyelim kırmızı renkten dolayı. 30x seviyesinin oluşabilmesi için K ve M arasındaki uzunluğun 2x olması gerekir. Şimdi mavi ve kırmızı noktalar arasının 12 cm olduğu söylenmiş. 2x eşittir 12 cm ise 1x eşittir 6 cm olur. Bizden çubuğun ilk boyu istenmiş. İlk boy 60x'ti. X gördüğümüz yere 6'yı yazarsak aradığımız cevap 360 cm olur. 11. soruda bir dizgi ofisinde saatte 20 sayfa yazabilen dizgicilerin sayısı saatte 25 sayfa yazabilen dizgicilerin sayısının 2 bölü 3'üne eşittir. O zaman biz de bunları şöyle kodlayarak yazalım buraya. 20 sayfa yazabilenler ve 25 sayfa yazabilenler. Burada 20 sayfa yazabilenler 25 sayfa yazabilenlerin 3'te 2'si olduğuna göre 25 sayfa yazabilenlere 3x kişi dersek 20 sayfa yazabilenler 2x kişi olurlar. Bu ofiste 2300 sayfalık bir kitap belirtilen dizgicilerle 2 saatte yazılabildiğine göre arkadaşlar bunlar saatlik miktarlardı. 2x tane kişi her biri 1 saatte 20 sayfa yazıyorsa bunlar 2 saatte 2 çarpı 2x çarpı 20 kadar sayfa yazarlar. Aynı şeyi diğerleri için de 2 çarpı 3x çarpı 25 diyebiliriz ve bu toplam sayfa sayısı 2300 olacakmış. İşlemleri düzenleyelim. 80x yapar bakın bu birincisinden, ikincisinden 150x olmak üzere toplam 230x o da eşittir 2300 olacak. Buradan 1x'in 10 olduğunu buluyoruz. Soru bize saatte 25 sayfa yazabilen dizgici sayısını sormuş. Bunun 3x olduğunu biliyorduk. X yerine 10 değerini yazarsak cevap B şıkkı 30 olur. 12. soruda bir barajın doluluk oranı 1/5 olduğunda alarm zilleri çalmaktadır. Baraj doluyken suyun kaçta kaçı kullanılırsa alarm zilleri çalar. Arkadaşlar barajın burada 5 birimlik doluluk kapasitesi olduğunu düşünelim. Dolayısıyla alarmın çalması için seviyesinin 1 birime kadar düşmüş olması gerekir. Yani kullanılması gereken miktar 4 birim olmalı. Bize sorulan da baraj doluyken suyun kaçta kaçı kullanılırsa alarm zilleri çalar. Toplamda 5 birim su var. Bunun alarm zilinin çalabilmesi için 4 biriminin kullanılmış olması gerekir. Dolayısıyla 5'te 4'ü kullanılırsa bu alarmlar çalmaya başlar. Cevap da dolayısıyla C şıkkı olur.
13. soruda aşağıdaki tabloda bir işçinin maaşının kaçta kaçını nereye harcadığı verilmiştir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde diğer harcamaları kira, mutfak ve sağlık harcamalarının toplamından azdır demiş. Bakalım doğru mu? Toplayalım. Kira 1 bölü 6, mutfak 1 bölü 4, sağlık 1 bölü 8. Bunu payda eşitleyelim. 24 ile eşitleyebiliriz. 4, 24 olması için 6 ve 3 ile genişletirsek toplamda 13 bölü 24 yapar. Yani toplam maaşının 24'te 13'ünü bu 3 kira, mutfak ve sağlık harcamasına harcamış. Diğer harcaması geri kalan tüm parasını diğer harcamaya ayırmış olsa bile 11 bölü 24 yapar. Bir tam olabilmesi için diğer harcama 11 bölü 24 olur ki bu maksimum değeridir. Bu maksimum değeri olsa bile bu diğer harcama 3 harcamanın toplamından az olduğu için birinci öncül doğru. 2'ye bakalım. Kira, mutfak ve sağlık harcamalarıyla işçi maaşının yarıdan fazlasını harcamıştır. Evet, bakın bu üçünü topladığımızda 13 bölü 24 elde ettik. Bunun yarısı 12 bölü 24'tü. Parasının tamamı 12 bölü 24 ve 12 bölü 24'ten daha fazla parayı bu 3 harcamada halletmiş. Öyleyse ikinci öncülde doğru olacak. 3'e bakalım. Mutfak harcaması sağlık harcamasının yarısına eşittir. Mutfak harcaması 4'te 1, sağlık harcaması ise 8'de 1. Aksine sağlık harcaması mutfak harcamasının yarısı olmalıydı. Çünkü 1 bölü 4'ün yarısını alırsak 1 bölü 8 elde edilir. Dolayısıyla 3. öncül yanlış olur. 1 ve 2 doğru, cevap da C şıkkı olmalı. 14. soruda aynı yaştaki iki kişiden Ali şimdiki yaşının 4 bölü 3'ü yaşa geldiğinde, Veli ise şimdiki yaşının 5 bölü 4'ü yaşa geldiğinde evlenmeyi planlamıştır. Buna göre kişiler 2020 ve 2022 yıllarında evleneceklerine göre Veli kaç yaşında evlenecektir? Arkadaşlar kesirlerin paydalarına dikkat edersek 3 ve 4 verilmiş. Bunları çarptığımızda 12 elde edilir. Öyleyse biz bu kişilerin ortak olan yaşlarına 12x diyelim. Aynı yaşta olduğunu söylemişlerdi. Ali bu yaşın 4 bölü 3'üne geldiğinde evlenecekmiş. 12x'in 4 bölü 3'ü 16x yapar. Bu Ali'nin evlenmeyi planladığı yaş. Diğer taraftan Veli'ye baktığımızda o da 12x'in 5 bölü 4'ü yaşa gelmeliymiş. Bu da 15x yapacak. Şimdi evlenecekleri yaşlara baktığımızda bu yaşlar arasındaki fark 1x kadarlık bir fark. Evlendiği yıllara baktığımızda ise aradaki fark 2 yıl. Öyleyse 1x'in 2 olması gerekir. Veli'nin kaç yaşında evleneceğini sormuş. Veli 15x yaşında evleneceğine göre x yerine 2 yazarsak cevap D şıkkı 30 olur.
16. soruda bir çerez tabağındaki çerezlerin %70'i leblebi, geri kalanı da üzümdür. Kenan yediklerinin %25'i üzüm olacak şekilde tabaktan çerez yiyince kalan çerezlerin %90'ı üzüm olmuştur. Buna göre tabakta başlangıçta en az kaç çerez vardır? Arkadaşlar başlangıçta 10x kadarlık çerez olduğunu düşünelim. O zaman %70 leblebi ise leblebi 7x kadardır. Geri kalanlarda üzüm olduğu için üzüm miktarı da 3x olacak diyebiliriz. Şimdi Kenan yediklerinin %25'i üzüm olacak şekilde. Yani %25 dediğimiz 4'te 1. Ve 4'te 1'lik miktar üzümse o zaman 4'te 3'lük miktar da leblebi olmalı. Şimdi yenen miktara 4y'lik miktar diyelim o halde. Bu 4y'nin 1y'si üzüm, 3y'si leblebi olacak. Öyleyse leblebiden kalan miktar 7x eksi 3y. Yine üzümden kalan miktar da 3x eksi y olacakmış. Bu durumda geri kalan çerezlerin %90'ı üzüm olacak. Yani kalanlar şu ikisinin toplamıdır. O da 10x eksi 4y. Bu miktarın 10'da 9'u üzüme eşit olacak. Kalan üzüm miktarına yani 3x eksi y'ye eşit olacak. Burada 9'u parantez içine, onu da içler dışlardan 3x eksi y'ye dağıtırsak 90x eksi 36y eşittir 30x eksi 10y çıkar. 30x'i sol tarafa atalım. 60x kalır. 36y'yi de sağ tarafa atarsak 26y. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirebiliriz. Şöyle üst tarafa doğru yazalım. 2 ile sadeleştirdiğimizde 30x eşittir 13y yapar. 30 ve 13 aralarında asal sayılar olduğundan x'in yerine en az 13, y'nin yerine 30 yazabiliriz. X en az 13 olabildiğine göre başlangıçtaki çerez miktarı da en az 10 çarpı 13, o da 130 tane olur. Cevap E şıkkı. 17. soruda bir ülkede sokakta yaşayan evsizlerin sayısı A'dır. Buna göre ülke yönetimi bu evsizlerden B tanesini eve yerleştirirse evsiz sayısı yüzde kaç azalır? Arkadaşlar A tane evsizden B tanesini eve yerleştirdiklerinde evsiz sayısı B tane azalır. Öyleyse A kişi de B tane kişi azalmış olur. Buna göre bu azalmanın yüzde kaça karşılık geldiğini soru bize sormuş. Tekrarlayalım. A kişi de B kişi azalıyorsa 100 kişi de kaç azalır? Yani yüzde kaç azalır? Burada bir doğru orantı olacak. Soru işaretiyle A'nın çarpımı 100 ile B'nin çarpımına eşit. Soru işaretini yalnız bırakmak için her tarafı A'ya bölersek 100 çarpı B bölü A olur. Cevap dolayısıyla C şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.